Arkadaşlar yeni bir video ile karşı karşıyayız. Evet, görüyorsunuz. Bu çatı e, akıtıyor ve bunun sökümünü yapacağız. Bunun en kolay sökümü raspa ile olur. Şimdi onu yapacağız. Evet. Raspa ile kaldırdıktan sonra bu şekilde el yardımı ile daha rahat sökmemiz mümkün olacaktır. Ama tabii öncelikle raspayla belli bir kısmı oynatmamız gerekecek. Daha sonra gördüğünüz gibi kolaylıkla kaldırabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Burası bu şekilde toplam yüz elli metrekare bir çatı. Bu şekilde bir saat içerisinde uğraşmadan, çok emek harcamadan sökebildiğimiz bir çatı.